Merhaba sevgili takipçilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. üç Şubat iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, günün ikinci montajı arkadaşlar. Mamak Peyamisefa mahallesindeyiz. Eski kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine Baymak Duotec Compact kombimizin montajını yaptık. Güzel bir şekilde şöyle iki buçuk metre ilave bacamızı taktık. Alt bağlantılarını değiştirdik. Yoğuşma giderimizi havalı koyarak kapı eşiğinin önünden şöyle yoğuşma giderimizi bağladık. Arkadaşlar şurada ocağımızın vanası yoktu. Acil kesme vanamızı koyduk. Yeni hortumumuzu çektik. Güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımızın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Şarjım az, kusura bakmayın. Müşterimize hayırlı olsun, iyi günlerde kullansın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.